Herkese selamlar. Bugün yepyeni bir Ejder SMP ile karşınızdayız. Bugün yanımda Kayra var.
Nasılsın Poyraz?
İyiyim Kayra, sen nasılsın?
Ben de iyiyim bak. Kızıl kancayı da getirdim. Göreve hazırım.
Bu bölümde ne yaptığımızı merak ediyorsanız arkadaşlar, bu bölüm Gronckle yumurtalarım için yumurta çatlatma yeri yapıyorum. Ekstradan onları artık yumurtadan çıkarıyorum ve artık bu Eret'in, Eretoğlu Eret'in ejderha zırhı yerine normal günlük hayatta giydiği zırhını da yapacağız. Artık ben de kılıca büyü basacağım. Şimdi arkadaşlar 6 yumurtamız var. Şu ışık aldığı için çatlayacak. Soğuğa koyduk. Şuradan zaten video öncesi bir alan oluşturduk. Kazmanda niye büyü var diyecek olursanız, Kick'teki Bari abinin yayınları gelmiyorsunuz demektir. Orada ben kazmama 30 seviyelik büyü bastım. Bayağı iyi büyüler çıktı. Dragon Proof metalle tekrar bunu tamir demem gerek. Şöyle biz burayı kazacağız. Hatta Kayra kazacak daha doğrusu. Çalış.
Kazıp geleceğiz.
Çalış. Ve evet arkadaşlar, artık bitirdik. Yeni yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle inelim biz aşağı. Şöyle çok güzel bir şey yaptık.
Bak bak. Poyraz, burası Dragon of School oyunundaki mekana benzemiş. Baksana, bir ara senin de galiba bu oyunu oynamıştık.
Evet oynamıştık. Kanalda da oynatma listesi var. Burada bir tık sütunları eksik sanırsam. De burası bir tık daha ortada olması lazım. Burayı düzeltebiliriz.
Şey etmedi, ne yapalım Poyraz?
Olabilir olabilir. Bu artık Gronckle'ı ben burada bırakacağım. Birkaç hep bunlayım. Azıcık yukarıdaki de olacağım. Ve şimdi arkadaşlar ben kılıcımı yapayım. Zırhımı yapayım. Sonra gidelim. Bana büyü bulalım. Bir de sonra da yumurtaları çatlatalım. Şu ejderha ile ben gitmek istiyorum. Şurada. Heh.
Morlu.
Hatta şöyle Eretoğlu'nun tuniğini, pantolonunu ve ayakkabısını yapacağım. Öncelikle tuniğinden başlayalım. Bolca demir istiyor. Evimin önünde sarı boya varmış. Onu Kayran getirmesi gerek kalmadı. Kayra'dan deri alıp geleceğim ben. Ve şöyle tuniğini yaptık. Şimdi de pantolonunu yaptık. Şöyle eşyaları geri atalım. Hop hop. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bunu envanterimden ayırmayacağım çünkü zaten ihtiyacımız olabilir. Ejderhadan atlamam gerekebilir. Şöyle tuniğimizi giydik. Pantolonumuzu ve ayakkabımızı. Çok güzel oldu. Aynı filmdeki gibi oldu.
Şu zırha bak ya.
Çok güzel oldu. Şöyle arkamda çubuk yerine transporter cage'i koydum, en azından daha güzel duruyor. Şimdi ben bunun kılıcını avcı gemilerinden bulup gelelim diyorum. Ne diyorsun Kayra?
Harika olur. Hayır maceraya.
Kayra sür şu gemilere. Yüzen avcıları boş ver. Ya kanatlarım da yok artık, atlayamıyorum. Beni bırakma Gronckle. Ha.
İçeriye bir bakalım. Ejderha kitabı, ejderha avcısı baltası. Şöyle aldık. Bayrağı alalım. Elmaslar. Dragon Proof'lar daha fazla. Ejderha kökü. Kafes. Daha fazla kafes. Sandıklara baktın mı? Deri. Daha fazla deri. Altlara girmediysen tamam, yumurtalar var. Anahtarın var mı? Tamam, benim yanımda var. Heh, Eret oğlu Eret'in kılıcı.
Stiller, prooflar, altınlar.
Alt, ejderha kökleri.
Aç yavrumu alayım. Aç.
Arkadaşlar ejderha kökleri de ne yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şöyle sırayla kafesleri açalım. Şöyle şunu açtım. Şöyle aldım. Şunu da aldım. Al hadi al al. Kıskanç şey. Al koyarsın.
Heh, ya. Zaten hangara götüreceğimi sen de biliyorsun.
Şöyle şu kılıcı inceleyelim arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Büyücü kulelerine gidip büyü çıkartmayı deneyelim. Ve arkadaşlar biz büyücü kulesine gitmeden önce şu tarz küçük gemiler fark ettik. Bari buraya girelim. Kayra insene.
Ha atla. Atla.
Büyüye insene. Uçamıyorum artık.
Ha hadi hadi.
Şöyle demirler var.
Aa kafes. Yıldırım şişesi.
Vallahi mı?
Ha.
Yıldırım büyüsü demek oluyor. Şöyle altınları da alalım.
Sordum şimdi Zeus olacağım.
Oldu, sana yapacağız sandı zaten. Aşağı iniyorum ben.
İn bakalım.
Yıldırım şişesi.
Elmas.
Deri. Legend Ring ve Steel.
Satarım.
Daha sonra.
Dürbün.
Ve evet arkadaşlar, büyü basmak için Kayra'nın yerine geldik. Şuradaki örs bize lazım. Şöyle kağıt lazımmış. Kağıt, kağıt, kağıt. Heh, şurada var. Şöyle ingimizi koyuyoruz. Büyümüzü koyuyoruz ve kağıdımızı koyuyoruz. Ne yapabiliriz? Az 3 şık var. Yükselme, Elektrot ve Lightning Lance. Elektrot Kayra'da var. Yükselme çok bir işime yarayacağını sanmıyorum. Lightning Lance'i yapıyorum. Bunu geri saklıyorum. Şöyle bunu kullanmadan kılıcıma basıyorum. Şöylece kılıcıma bastım. Şöyle arkadaşlar kullanıyorum. Manan eksik diyor. Çok güzel oldu bu da. Vallahi çok güzel oldu. Çok sevindirici bir haber. Şimdi arkadaşlar gidelim. Güç yüzüğü bulalım bir tane mezarlıklardan mı kulelerden mi ne çıkıyor. Sür Kayra.
Atla.
Ama ondan önce biz yumurtaları koyalım mı ya?
Koyalım koyalım anca.
20 dakika süresi var anca çatlarlar.
Şöyle indik aşağı, yumurtaları alalım.
Sen de atlamaya alıştın ha.
Bir tık eskiden kalma bir özellik. Şöyle arkadaşlar, ikinci kitabımızı şuraya bırakmak istiyorum ki her geçip giden bakabilsin. Da şöyle örsün üstüne koyalım. Daha rahat bakılsın. Gronckle yumurtası 20 dakika hatching veriyor.
Şunu şöyle azıcık beriye alalım. Yolu tıkama.
Tamam. Al sen o zaman. Şöyle ben gidip yumurtalarımı koyayım.
Hayırdır biri bende.
Şöyle bunu da şuraya koyayım ki artık Gronckle'ları bunları kullanmayacağım. Bunlar artık emekliliğe ayırdım.
Oy tontişler.
Şöyle şöyle şuralara dizelim. Daha fazla ışık görürse daha hızlı çatlayacağını düşünüyorum.
Bak biri 102.
%1, %0, %1, %2, %3. Çok güzelce artıyorlar. Şimdi gidelim bir tane kule bulalım, anca bunlar da %75 gibi bir şey olur diye düşünüyorum. Sür.
Atla!
Şöyle arkadaşlar bir gemi bulduk. Buradan çıkacağını düşünüyoruz artık.
Atla!
Çok uçmaktan bıktık. Kaçıncı saat uçuşumuz? Şöyle aşağı bakacağım, direkt aşağıda varsa vardır.
Ben de üstlere bakıyorum.
Buraya gelmişler bu arada ya. Sandıklar bomboş.
Suda şey vardı. Hazine haritalarının çıktığı yer.
Umarım bilmeyen biri gelmiştir de bir şeyler kalmıştır diye düşünüyorum. Yok, gemi boş. Aşağıda var mıdır diyor.
Olabilir.
Bakalım aşağı o zaman. Buradaki sandık ne? Hazine haritası. Allah, bilmeyen biri gelmiştir diye umut ediyorum. Şöyle nefesimizi dolduralım. Buradaki sandıkta ne var? Ha, yüzük. Yes.
Var mı?
Artı 25 mana yazıyor.
Aa bak şurada da bir sandık var. Acaba bana da çıkar mı? Aa çıktı. Büyüler de çıktı.
Evet, ateş bombası büyüsü çıktı. Şöyle nefesimi doldurayım. Hop, nefes taktık. Diğer sandıklara bakalım. Burada sandık var mı? Şurada varsa vardır gibi geliyor. Şimdi şuraya bir girip bakalım. Ha, şurada sandık var. Hop. Büyü var. Teleport büyüsü var. Ve hazine haritası.
Aa.
Şimdi yüzeye çıkalım. Ejderhanı çıkar, al beni. Sür.
Hazine arayalım mı?
Vallahi bakalım neredeler? Çok uzaktalar ya. Gelecek bölüm gidelim.
Olur o zaman. Hadi eve.
Ev hangi yöndeydi? Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi aşağı inelim. Yumurtalar yüzde kaç olmuş ona bir bakalım. Şöyle Gronckle'larım şurada. Yumurtalar şurada. 81, 83, 82, 81, 82. Şimdi Kayra gelsen. Büyümüzü üstünde test edeceğim.
Şöyle sağ tıklıyorum.
Ya.
Oo, sen yapma yapma, yumurtaları kıracaksın.
Aa doğru. Hadi buraya at.
Heh.
Yolla.
Şimşek atıyorum. Çok güzel. Fortnite'daki Zeus'un güçleri gibi. Sen bana isim etiketi getirsene.
Getireyim.
Bir de et getir, et. Acele et.
Geldim geldim.
Gronckle'a 3 kere gidip gelmiştim ben. Meat Duck yazdım. Şimdi altısına yazdım, bir şey olmaz. XP'mi fazladan yedim. Et var mı? Et yok. Çok güzel, sandıkta boşaltmışım. 99. Hadi. Hadi.
98.
Ha!
Çıktı.
Onu götür. Ha! Evet.
Seninki.
Bu ne? Yes. Biri sadece aynı. Onun da ismini değiştireceğim. Sen kaçma. Kaçmayın.
Kaçmayın lan. Altın sarısı ha.
Çok güzel. Yeşil bulabilir miyiz diye düşünüyordum da yeşil yokmuş. Heh, biri evcilleşti. Gel sen yukarı. Öbür yukarı kaçan pembe var. Onu yakala çabuk. Sarı doymadı. Başka başka et.
Bu da yeter herhalde. 35 tane et getirdim. Daha da yok stoklarda.
Geliyorlar. Geldi. Diğerleri nerede? Bebek ejderhalar söz dinlemiyor. Eğere ihtiyacım var deyip duruyor. Çok sinir bozucu bir şey. Otur sen de. Wandering'e otur otur. Şimdi kafese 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 kafese. Sen de kafese. Allah Allah, bir tane eksik. Folding'i almayı unutmuşum. Şimdi sen gel şöyle kafese gir. Şöyle inelim aşağı. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Gelecek bölüm ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yakında bu kafes alma modunu paylaşacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.